İyi.
Ayla sen ne yiyorsun kızım? Kuşum sen ne yiyorsun? Ayla ne yiyorsun kızım? Çikolata mı yiyorsun? Ne kadar güzel yiyorsun.
Tek.
Efeciğim.
Üç.
Canım. Sana portakal suyu sıktım.
İki.
Al kuzucuğum. Alsana anneciğim, al. Beraber bir şeyler yapalım mı?
Ne kadar güzelsin Ayla.
İstemiyorum. Ne yapacağımızı sormadım bile. Niye istemiyorsun? Konuşmak da istemiyorum. İçsene anneciğim, iç.
Benim kızım tıpkı bir tablo gibi. Oğlum sen de gel, sen de gel gözümün nuru.
Bir.
Efendim?
Taş, kağıt, makas.
Bir.
Sağ olun.
İki.
Bir sorun yoktur. Yok yok, bir sıkıntı yok.
İki.
Yani sadece biraz sessiz.
Üç. Bu kaç?
Ama normal herhalde, değil mi? Normal, normal tabii.
Bu kaç oğlum?
Çok üstüne düşmeyin lütfen. Ben zaten yarın size bir uğrayacağım Efe'yi görmek için.
Bu kaç? İki.
Konuşuruz. Niye geleceksiniz?
Çatalla cips yenilmez ki ama. <laughs>
Bir. İki.
Eline alıp yiyeceksin bebeğim.
O gün olanlarla ilgili bazı
O
Üç.
sorularım var Efe'ye.
patates değil, o cips.
Dört.
Ayla bakabilir miyim sana?